A bir Capital Yatırım'dan herkese merhabalar. Ben yatırım uzmanı Rümeysa Kaplan. Her salı olduğu gibi bu haftada Sayın Genel Müdür Yardımcımız Üzeyir Doğan ile birlikteyiz. Üzeyir Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olasın Rümeysa. Umarım sen de iyisindir.
İyiyim, teşekkür ederim Üzeyir Bey. Ee, Üzeyir Bey, geçen hafta gelen verilerle başlayalım isterseniz. Şimdi geçen hafta Cuma günü enflasyon verisi geldi. Piyasa beklentisi aylık iki nokta altı bandındaydı. Ancak beklentilerin çok üzerinde geldi. üç nokta yirmi gelmişti. Daha sonrasında e, gün içinde satışların derinleştiğini gördük. Gelen sizce bu enflasyon verisi faiz indirim sürecini bir sekteye uğratır mı? Borsaya etkisi başlangıçta o gün için e, olumsuz oldu. Siz ilerleyen günlerde ne bekliyorsunuz Üzeyir Bey?
<clears throat> Şimdi enflasyonda gerçekten sürpriz yaşadık. Yani e, ciddi bir artış var. Aslında geçen ay da beklentinin üzerinde bir rakam görmüştük enflasyon tarafında. Yani o açıdan e, baktığımızda e, iki ay üst üste beklentinin üzerine gelen bir rakamla karşılaştık. E, Şimdi şöyle tablomuzu da yansıtacak olursak ekrana, ben de biraz daha büyüteyim, daha net gözüksün. E, şöyle e, enflasyon tablomuz. Şimdi e,
Bir saniye Üzeyir Bey, şu an e, yansımadı. Ekran paylaşamadık.
e, herhalde geliyordur diye tahmin ediyorum. Şöyle paylaşayım ben de tekrar. E, şimdi e, rakamlara baktığımızda e, geçen ay iki sıfır dört geldi.
Şu an evet.
Beklenti <clears throat> bir yetmiş beş civarıydı. E, bu ay üç yirmi üç geldi Eylül ayında. E, şimdi böylelikle yıllık enflasyon da otuz üç nokta yirmi dokuza çıktı. Aslında baktığımızda e, uzun bir zamandır, neredeyse on dört on beş aydır yıllık enflasyonda bir düşüş görüyorduk. Yani yetmiş beşten başladı, yetmiş bir, altmış bir vesaire geldik otuz beş, otuz üç, otuz iki doksan beş. Uzun bir aradan sonra yıllık enflasyonda ilk defa bir artış oldu. Şimdi e, bu ay yüksek geldi, e, üç yirmi üç. Muhtemelen gelecek ay da yüksek gelecek. Yani iki yirmi beş diye bekliyorduk ama muhtemelen üç yirmi üçün aldığından e, iki buçuklar civarı yine bir beklenti ol-, oluşabilir piyasada. Farz-ı misal iki yirmi beş geldi ve sonraki aylarda bir buçuk, bir buçuk geldi. Yıl sonu enflasyonumuz otuz ikinin üstünde kapatacak böyle bir senaryoda. Yani, e, bu e, ekonomi yönetiminin de siyasetin de çok arzu ettiği bir rakam değil. Yani bizim Merkez Bankası beklenti aralığı yirmi dokuz üst bandı. Ee, geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı da otuzun altında bir rakamla kapatmayı arzu ediyoruz dedi ama şuradan sonra gerçekten otuz biraz iddialı bir rakam haline geldi. Yani her ay bir gelse enflasyon bu durumda yirmi dokuz yirmi üç oluyor. Yani E, ki bu ay dediğim gibi Eylül'ün yansıması Ekim'e de olur. Hadi diyelim ki biraz daha e, sınırlı bir rakam geldi, iki geldi. Bu ay iki, sonraki ay bir bir bile gelse otuz buçuk oluyor. Yani yıl sonu enflasyon burada e, bir miktar e, yani otuzun üstünde olacak gibi gözüküyor. Hatta otuz birler, otuz ikiler daha makul gibi gözüküyor. Yani otuz iki enflasyon olduğunda da e, Merkez Bankası'nın yıl sonunda politika faizini indirebileceği yer, hani otuz iki ile kapatsak e, ki gelecek yılki hedefi on altı Merkez Bankası'nın, çok iddialı bir hedef. Onu da değiştirmediği varsayımında Merkez Bankası faiz indirmekte zorlanacak gibi bir görüntü var. Ya bu toplantıyı pas geçecek, faiz indirmeyecek, ya bir sonraki toplantıyı pas geçecek ya da her iki toplantıda örneğin yüz yüz ellişer baz puanlık faiz indirecek ve yılı böyle kapatacak. Halbuki biz birkaç ay öncesinde özellikle e, şu rakamları gördükten sonra e, yıl sonu enflasyon tahmini yirmi sekizler olur mu diye konuşuyorduk. Şu an otuz ikiyi konuşuyoruz. dört puan fark var. O zaman Merkez Bankası'nın faiz indirimi tarafında da yani birkaç ay öncesine göre bir dört yüz baz puan civarında bir indirim yönünde azalma söz konusu. Yani bu noktadan baktığımızda faiz indirimlerinin azalacak olması, biraz daha sıkı duruşun devam edecek olması bu e, piyasa tarafını da e, olumsuz etkileyecektir. Yani bir miktar o baskıyı göreceğiz. Zaten bankalarda da karar sonrasında, <clears throat> daha doğrusu rakam sonrasında olumsuz tabloyu gördük ve e, sonrasında da satışlar devam etti. Yani faizin e, enflasyonun yüksek gelmiş olması iki şeyi beraberinde getirecek. Bir, faiz indirimi yavaşlayacak. Yani bunun e, borsa üzerindeki olumsuz etkilerini konuşuyor olacağız. İkincisi, kur tarafı daha sıkı kontrol altında olacak. Yani e, enflasyon zaten <clears throat> e, beklentilerin üzerine oturmuşken bir de kurdan şok gelmemesi adına e, T L'nin reel anlamda değerlenmesi devam edecek. Yani şöyle baktığımızda aylık grafik burası. Şöyle biraz daha genişletelim. E, yani aylık grafikte baktığımızda yukarı yönlü bir hareket silsilesi var. Belki bu devam edecek ama burada yavaşlama göreceğiz. Yani şu seriden daha yavaş bir gidişat göreceğiz ki yıl sonuna kadar e, kur üzerinde, e, enflasyon üzerinde ekstra bir kur etkisi olmasın diye. O nedenle yıl sonuna kadar kur tarafı bence daha stabil olacak. O tarafta daha rahat bir tabloyla karşı karşıya kalacağız. E, yani e, kırk ikiler, kırk iki buçuklar, yani buraları geçmekte zorlanan e, bir kuru önümüzdeki dönemde görebiliriz. Yani daha stabil, enflasyonun altında e, artan bir kur göreceğiz. O nedenle kur tarafında çok büyük bir hareket beklememek lazım. E, burada döviz bazlı getiriyi de, getiriyi de arttıracağı için hani sabit getiriler e, bu tarafta yine revaçta olacaktır. Yani tahvile bonoya girişlerde e, bu yıl sonuna kadar olan süreçte az da olsa faiz indirimi ve stabil bir kur e, ki reel faiz ciddi manada yüksek bir oranda yabancıyı da buraya cezbedecektir diye düşünüyorum. Biraz daha tahvil bono tarafında ya da para piyasası ya da e, mevduat alternatif ürünlerde biraz daha hareketlilik görebiliriz. İlgi o tarafa kayabilir. Bu nedenle hisse senedi tarafı biraz daha stabil e, kalabilir gibi gözüküyor. Tabii ek şoklar yaşamazsak, siyaseten bir kırılma görmezsek biraz daha da stabil, e, hani çok yön tayin edemeyen bir piyasa görme ihtimalimiz e, borsa tarafında bence daha olası şu aşamada.
Çok teşekkür ederiz Üzeyir Bey. O zaman bu haftanın diğer bir önemli konusu olan Halkbank davasıyla devam edelim isterseniz. Şimdi dün on altı otuzda bir gelişme yaşandı. A B D Yüksek Mahkemesi Halkbank'ın İran yaptırımları iddialarına ilişkin A B D'deki yargılamayı sonlandırma talebini reddetti. Sonrasında Halkbank biliyorsunuz taban oldu. E, bankacılık endeksinde de keza satış baskısı vardı. Siz yıllardır süren bu davayla ilgili ne düşünüyorsunuz ve bu karar hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz Üzeyir Bey?
Valla yani e, bu davanın siyasi bir dava olduğunu kabul etmek lazım. Yani biraz tabii gerekçeler vardır vesairedir ama uzaması daha doğrusu en azından. E, iş artık e, hani siyasi bir boyut kazandı. Yani yıllardır aynı hikayeyle demokrasinin kılıcı gibi Türkiye'nin üzerinde sallıyorlar yeri geldikçe. O açıdan e, hani hemen sonlandırmak da kimsenin işine gelmiyor belki. İş uzuyor ama e, Trump göreve geldikten sonra, özellikle Ocak ayında göreve geldikten sonra ki seçimi kazandıktan sonra asıl etkiyi görmeye başladık biz şuralarda ve göreve geldikten sonra hep e, bu sorun çözülebilir beklentisiyle bir hareket gördük ve neticede e, sene başında e, on altı on yedi lira civarında olan e, banka hissesi otuz liraya kadar çıktı. Şimdi dünkü e, karar e, Akbank, e, Halkbank'ın e, bu davanın düşmesine yönelik itirazıydı. O reddedildi. Nihai bir karar değil. Dava görüşülecek. Sonucun ne olacağını henüz daha bilmiyoruz. E, sonuç çıkar mı onu da bilmiyoruz yakın dönemde ama e, en azından e, davanın reddine ilişkin görüş, e, daha doğrusu e, itiraz reddedildi. Bu da yargılamanın önümüzdeki dönemde de devam edeceğini işaret ediyor. Ne zaman çözülür? Hiçbir fikrimiz yok. Yani buna yönelik bir fikir e, beyan etmek de mümkün değil. Çünkü e, dediğim gibi Amerika yargı sistemi, e, oranın işin siyasetinin işin içindeki boyutu, uluslararası ilişkilerdeki e, dinamikler bunun içerisinde e, çok sayıda haber geldi. Haber kirliliği gördük. Yok Halkbank belli bir tutara razı oldu, dava bitecek. Yok işte ceza almayacak. Yok işte sorun tamamen çözülüyor. Trump'la ilgili ilişkileri iyi, burayı da kapatırız vesaire. Ama bugüne kadar çok net bir tablo görmedik. O nedenle sonucunu bilmediğimiz e, bir dava hakkında da hani e, ahkam kesip iyi olur kötü olur diyebilmek de çok mümkün değil.
E, gelişmelere göre hareket edecektir ama e, dediğim gibi sene başından itibaren neredeyse yüzde yüz yaptı. Bunun bir miktar düzeltmesi olabilir. Teknik olarak da bir zayıflık var zaten. Dikkat edersen şu şuradaki zirveler, e, buradaki zirveler oluşurken örneğin M A C D'de R S I'de oluşan zirveler. Daha sonra yeni zirveler oluşuyor ama hem M A C D'nin hem R S I'nin zirveleri daha aşağıda. Yani fiyatlar yukarı giderken e, aşağı yönlü bir trend oluşuyor. Bu negatif uyumsuzluk olarak adlandırdığımız şey. Bu da bir miktar hissenin yorulduğunu, baskı görebileceğini işaret ediyor. Bu açıdan ben biraz e, Halkbank özelinde de dikkatli olmak gerektiği kanaatindeyim şu süreçte.
Çok teşekkür ederiz Üzeyir Bey. O zaman son olarak endekse bakalım isterseniz. Bu arada bir yatırımcımız da ekstra ayrıca bankacılık endeksini sormuş. Ee, aslında o soruyu da sanki endeksle birlikte cevaplayabiliriz. Şöyle demiş. Ee, benim sorum bankalar gitmeden endekse gitmez deniyor. Bu ne kadar doğru ya da gerçekçi bir görüş? Bankalarda kendi içinde çok ayrıştı. Sizin tercihiniz hangisi olur demiş. Şimdi endekse de baktığımız zaman Üzeyir Bey tekrardan on bir bin altındayız. Şu an on bin sekiz yüz seviyelerindeyiz. Sizce artık on bir binin altı bizim yeni normalimiz mi yoksa siz buradan bir tepki hareketi bekliyor musunuz Üzeyir Bey?
Yani şöyle söyleyeyim, evet, yani bankalar gitmeden şu konjonktürde e, piyasanın gitmesi çok zor. Yani önce bankalarda bir hareket göreceğiz ki piyasanın genelliğe yayılan bir etki görelim. Yani geçmiş dönemde bankaların gitmediği ama endeksin gittiği dönemler oldu ama o dönemde farklı konjonktürler vardı. Yani bankacılık üzerinde çok ciddi bir karlılık baskısı vardı. Ama diğer taraftan reel sektöre çok düşük krediler, e, ucuz finansman yolları, enflasyonun getirdiği kar marjlarındaki iyileşme vesaire derken e, uzun süre biz e, reel sektörün, e, sanayinin, e, bankacılığın üstünde getiri sağladığı dönemlerde gördük. Ama şu aşamada biraz e, hani artık endekste banka e, etkinliği daha çok arttı diyebilirim. Yani endekste kalıcı bir toparlanmayı getirecek, sanayi şirketlerini de hareketlendirecek bir gelişme olursa bu büyük ihtimal ilk önce bankaları etkiler ve bankalar tarafında e, sert hareketler görebiliriz. Ama şu aşamada henüz daha buna yönelik de bir emare yok. Yine bankacılık endeksine baktığımızda çok kritik bir yerde. Yani daha önceki destek seviyeleri buranın altına inecek olursa burada biraz e, satışların da sertleştiğini görebiliriz. Yani o açıdan dikkatli olmak gerekiyor kanaatimce. Henüz daha piyasa tam anlamıyla derlenip toparlanabilmiş değil. Yani e, risk iştahı çok ciddi artmış değil. E, buralarda da bir düzeltme ihtimali çok göz ardı edilmemeli. Yani en azından şunu söyleyeyim. Yani bugünden yarına bakınca endeks bazında kalıcı bir toparlanma için çok bir yerimiz yok. Yani örneğin BIST yüze baktığımız zaman teknik olarak zaten şuralarda yorgunluk işaretlerini almıştık. Daha önceki zirve, yeni oluşan zirve ama göstergelerin hepsi biraz önce e, Halkbank'ta gösterdiğim gibi negatif uyumsuzluklar işaret ediyor. Yani bu bir düzeltmenin habercisiydi. Devamı geliyor gibi. Yani e, biraz daha e, belki aşağılarda test etme ihtimalimiz söz konusu olabilir. E, dediğim gibi piyasa şu anda hani e, çok e, olumlu haber fiyatlama e, isteğinde eşiğinde değil gibi gözüküyor. Yani yukarı yönlü bir olumlu haber geldiğinde ya o gün ya ertesi gün daha sert satış yiyoruz. Yani böyle bir dinamik söz konusu. E, iç e, konularda yirmi dördündeki C H P davası belki ilk etapta izleyeceğimiz konu olacak. Üstüne bir de faiz indirim beklentilerinin düşmüş olması bir miktar endeksi baskılıyor. Yani çok belki dramatik düşüşler de görmeyeceğiz endekste. E, bunun için de çok bir gerekçe kalmadı ama çok e, topuklayıp gidecek, ralli başlatacak bir güç de yok endekste. O nedenle daha çok gelgitler görürüz. Hani bu gelgitler ne olur? Aşağıda şu bölgeler, yani on bin üç yüz, on bin dört yüz. E, yukarıda e, şu bölgeler on bir bin iki yüz, üç yüz. Yani bu bant aralığında gel git yapan bir endeks görebiliriz. Çok büyük beklentilere girmemek lazım. Hisse özelinde de e, zaman zaman kar realize etmeyi bilmek lazım. Biraz daha altut piyasası değil, e, kar gördüğün mü realize et piyasası. O nedenle hisselere de bu gözlerle bakmak e, doğru olur kanaatimce.
Çok teşekkür ederiz Üzeyir Bey. O zaman isterseniz izleyicilerimizin sorularına geçelim. İlk olarak Yiğit Bey, iyi yayınlar, Coca-Cola'yı sorabilir misiniz demiş. Coca-Cola hissesiyle başlayalım isterseniz.
<clears throat> Yani çok bir beklenti yok açık söylemek gerekirse. Yani normalde üçüncü çeyrek, yaz dönemi, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek hissede ciddi toparlanmanın olduğu dönemler olurdu. Şu an e, üçüncü çeyrek kapandı. Finansallarını bekliyoruz. İşte bir ay sonra finansalları görmeye başlayacağız. Ama buraya yönelik de önemli bir e, tepki isteği yok gibi gözüküyor. Sadece elde pozisyon varsa e, yani stop yeri rahat. Yani kırk beş liranın altı stop olur. Üzerinde pozisyon taşınabilir. Hani risk almak istiyorsanız da dediğim gibi kırk beşin altı stop olur. Üzerinde pozisyon taşınabilir ama genel e, görünüm, teknik görünümde oldukça zayıf seyrediyor diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz. Bir başka yatırımcımız da altın S birde kar realizasyonu yapalım mı sizce demiş.
Yani şöyle söyleyeyim, e, rasyonel bir fiyatlama yok orada. Yani gerçekten inanılmaz e, derecede spekülatif bir fiyatlama var. Altın fiyatından bahsetmiyorum, altın S birinden. Çünkü e, şöyle e, baktığımız zaman e, Gold G L D G R dedim. Gram altın fiyatını açıyorum şu anda. Gram altın fiyatı beş bin üç yüz yirmi lira. Ki siz bunu internetten herhangi bir yerden ya da kuyumcudan aldığınızda diyelim ki beş bin beş yüz lira verdiniz, gram altınınız oldu. Altın S bir aldığınızda ne aldığınızı biliyor olmanız lazım. Yani altın S bir tarafı dediğimiz darphanenin altın sertifikası ve yüz pay bir gram altına tekabül ediyor. Şimdi yetmiş bir lira. yetmiş bir nokta yedi lira hatta. yüz tanesi bir gram altın ettiğine göre yedi bin yüz yetmiş lira yapıyor. Yani bir gram altını gidip kuyumcudan alsanız beş bin beş yüz liraya alacaksınız. Altın S bir alırsanız yedi bin yüz yetmiş liradan alacaksınız. Yani bunun rasyonellikle hiçbir alakası yok. Yani <clears throat> bu ne olacak biliyor musunuz? Yarın bir gün altın düşmeye başlarsa altın yüzde beş düştüğünde burada yüzde on düşüş göreceksiniz. Altın yüzde on düştüğünde burada yüzde yirmi düşüş göreceksiniz. otuz düşüş göreceksiniz. Sebebini de şöyle söyleyeyim. Daha önce bir grafik oluşturmuştum ben burada. Hani o marjı görme adına. E, altın S bir ile gram altın arasındaki fark. Yani altın S bir bölü e, gram altın çarpı yüz. Yani bize ikisinin arasındaki farkı gösteriyor. Normalde e, etkin bir piyasada eğer altın alım satımında fiyatların eşit olduğunu, marjların eşit olduğunu düşündüğünüzde altın S bir ile e, gram altının eşit fiyatlanması lazım. Yani gram altın beş bin üç yüz ise altın S bir'in de elli üç lira olması lazım. elli üç lira yüz kuruş olması lazım. on kuruş olması lazım. Ama muazzam bir fark var. Şimdi bu fark geçmişte nasıl işlemiş? Bunu size şöyle bir grafikte göstereceğim. Yani şu anki yaşadığımız anomaliyi daha net görebilmeniz adına şunu da biraz düzenleyelim. Daha net gözüksün. Şöyle dört diyelim kalınlığına. Şunu da çizgi grafik yapalım. Şimdi bu altın S bir ile şeyin arasındaki fark sertifikanın açıldığından beri. Açıldığında birebir olması gereken bu zaten. Hadi diyelim ki biraz burada alım satım marjı düşük, kolay alınıp satılabiliyor. Hani yüzde beşler civarında da bir marj olsun. Olması gereken seviyeler şuralar. Şu anda yüzde otuz beş, yani altın S bir olması gereken fiyatın yüzde otuz beş daha üzerinde. Ya akıl var, mantık var. Gidip kuyumcudan beş bin beş yüz liraya alabildiğiniz e, ya da bankalardan daha düşük fiyat alabildiğiniz gram altını altın S bir'den gelip niye yedi bin küsur liradan alasınız? Yani yedi bin yüz altmış iki lira. Yani bir gram altın buradan aldığınızda yüz pay aldığınızda bir gram altına tekabül eder. bir gram altının fiyatı yedi bin yüz elli üç lira. Yani bu rasyonel değil. Yani bugün zaten emarelerini gördük. Gün içerisinde yüzde dörde yakın düşüşler de oldu. Ben bunu dün de yayında bahsettim. Bu sabah da bahsettim. Bir kez daha bahsetmiş olayım. Bu rasyonel değil. Eğer altın yükselecek diye altın alıyorsanız gidin başka yerden alın. Yani bu fiyatla altın alınmaz. Biz daha önce şunu söylüyorduk. yüzde yirmi civarında fiyat marjlarına çıkıyordu. Diyorduk ki yüzde yirmi artık üst noktalar. Buraya geldin mi altın S birini sat. Git spottan al ya da başka bir şey yap vesaire. Aşağıda da yüzde dörtler beşler denge noktalarıydı. Yani dip noktalardı şu bölgeler. Yani şu bant arasında gelip gidiyordu. Şu bile kabul edilemez bir rakam yüzde yirmi. E şimdi yüzde otuz beş. Yani bu tamamen akıl tutulması. Daha doğrusu şunu söyleyeyim. Altın S biri aldığında ne aldığını bilmeyen yatırımcının talebi ya da birileri manipüle ediyor. Yani bunun başka bir izahı olamaz. Yani düşünün, yani aynı şeyi alıyorsunuz. Altın, gram altın dışarıdan alıyorsunuz. Aldığınız fiyat beş bin yüz küsür lira.
Buradan alıyorsunuz yedi bin üç yüz lira. Yani yedi bin yüz elli lira. Ya bunu rasyonel bir kafayla, mantıkla açıklayabilmek mümkün değil. Bu ne olacak biliyor musunuz? Mesela şuralardaki gibi. Altın yüzde beş düştüğünde sizin altınınız yüzde on düşecek, on beş düşecek, yirmi düşecek, yirmi beş düşecek. Yani burada bu fiyatlamanın sürdürülebilir olması mümkün değil. Ha altın yükselir, burası da yükselmeye devam eder bir süre daha. Ama illaki altın bir yerde düzeltme yaptığında burada can yanar. Kaldı ki altın düzeltme yapmasa bile bugün gördük. Ee, yani şu an altın normalde baktığımızda ons fiyatı sıfır on dört yukarıda, dolar da sıfır virgül sıfır üç yukarıda. Yani ikisinin çarpımı artık. Bugünkü şu harekete bak. Yani geldi buraya kadar altmış sekiz buçuğa kadar. Burada bile pahalı altı bin sekiz yüz kırk beş lira yapıyor. altı bin sekiz yüz elli lira yapıyor gramı. Halbuki kuyumcuda beş bin beş yüz lira, beş bin üç yüz lira gramı. E şimdi yedi bin yüz elli lira tekrar. Yani bu rasyonel değil. E, bu tamamen ya finansal okuryazarlığın olmamasından kaynaklı ya da bir altın S biri manipüle ediyor. Yani bunun rasyonel bir şekilde yorumlanması, bunun bu şekilde alınıp satılabilmesi mantıken uygun değil. Yani siz aldınız, belli bir süre beklediniz, darphaneye gittiniz, fiziksel altınınızı aldınız, geldiniz piyasada satmaya çalışacaksınız. Buradan yedi bin yüz elli liraya aldığınızı dışarıda beş bin üç yüz liraya satamazsınız. Yani bu rasyonel bir fiyatlama değil. Bu tamamen dediğim gibi ya arkasında bir kötü niyet var ya da, e, tamamen finans, finansal okuryazarlığın olmamasından kaynaklı bir fiyatlama. Çok dikkatli olmakta fayda var bu tarz şeylere karşı. Şu an çünkü yatırımcı ne aldığını bilmeden alıp satıyor bu ürünü. E, buna dikkat etmek gerekiyor. Yani altın yükselmez demem artık ama, e, alacaksanız da buradan almayın. Gidin fiziki altın alın. Banka hesabınızdan altın alın. Altın fonlarında da sıkıntı var. Çünkü onlarda da, e, buradan kolay alıp satmak, e, diye onlar da buradan alıyor. Ama bir düşüş yaşandığında altın fonlarında da bu düşüşün etkisini görürsünüz. Özellikle içinde altın S bir bulunan altın fonlarından da bence bir, bir süre uzak durmakta fayda var.
Çok teşekkür ederiz Üzeyir Bey. O zaman yine bir başka yatırımcımızın sorusuyla devam edelim. İyi yayınlar, Pegasus buralardan alınır mı? Acelem yok, kazandırmasa da durabilirim. Enflasyonun üzerinde getirir mi sizce bir yılda demiş.
Yani bir yıl uzun bir zaman, e, ama getirebilir. Yani çünkü buradan sonraki enflasyonu baz alacaksınız. Buradan sonraki bir yıllık enflasyon tahminim yüzde yirmi üç yirmi beş o civarlarda bir şey olur. E, yani o süreçte yüzde yirmi beşin üzeri bir getiriyi de Pegasus, e, sağlayabilir gibi bir görüntü var. E, şöyle söyleyeyim, bir süredir tutuk kalıyor ve oldukça da geri çekildi. Üçüncü çeyreğe yönelik havacılık sektöründe biraz daha aslında hiç sezon, e, iyi beklentilerin olduğu bir sezondur ama bu üçüncü çeyrek biraz yavaş geçti gibi gözüküyor. E, tahminler o yönde. E, ve, e, analistler tarafında, özellikle Türk Hava Yolları, Pegasus tarafında biraz bunun etkisi olabilir. E, ama bence e, orta uzun vade için e, T A V bence ilk sırada, e, yani tercih edilecekse ikinci sıraya da e, Pegasus konabilir. E, bu iki şirket de bence orta uzun vade için tercih edilebilir. Ama kısa vadede endeks gitmeden bunlarda da çok büyük bir ayrışma beklememek lazım. Ama dediğim gibi biraz vade uzunsa altı ay plus, e, buralar e, hem Pegasus hem T A V tercih edilebilir bence.
Çok teşekkür ederiz. Bir başka yatırımcımız da Tofaş için alım yeri geldi mi sizce demiş. Emine Hanım sormuş.
Tofaş'ta şöyle, yani güzel haberler geldi bu e, Doblo'nun Türkiye'de üretimi vesaire gibi haberler. Zaten Stellantis çözülmüştü. Biz daha önce bu Stellantis haberi gelmeden önce şeyi söylüyorduk. Yani o haber geldikten sonra özellikle hani Ford Tofaş değişimi yapılabilir diye. E, halen ibre e, Tofaş'tan yana ve önemli bir yeri de kırıyor şu anda. Daha önce zorlandığı yerler. E, bu açıdan e, bir tepkinin devamı gelebilir. E, ki işte Amerika'nın kamyonlara vesaire vergi getirmesi hani Ford tarafında biraz daha belki negatiflikler söz konusu olabilir ama e, Tofaş tarafında şu altmış bir nokta sekiz seviyesi de geçildi. E, yani daha önceki şu test ettiği yerler, şuralarda oluşan dipler, burada oluşan tepeler, buralarda geçilme arifesinde. Hacim de fena değil. Bence Tofaş e, bir süre daha yukarı yönlü ibresini koruyabilir. E, izlenebilir yani alım tarafında değerlendirilebilir.
Çok teşekkür ederiz. Diğer yatırımcımız T V Enerji inceleyebilir misiniz? Teşekkürler, Bozkır'ın yiğidi demiş Üzeyir Bey.
Evet. Teşekkürler, sağ olsunlar. Ee, Kırşehir'in e, şeyidir, Bozkır, doğal coğrafi örtüsü. Neşet Ertaş için de bu arada Bozkır'ın tezenesi derler. Tezene bu saz çalarken e, elde tuttuğumuz o plastik parça, ona da Bozkır'ın tezenesi lakabı kullanılır. O nedenle İç Anadolu bölgesindeki insanları anarken de
Ne demiştiniz Üzeyir Bey? Çok pardon. Ne demekti?
Bozkır'ın tezenesi. Bu saz çalarken elinde tuttuğun o plastik parça, saza vurduğun şey, onun adı tezenedir.
Hmm.
E, Neşet Ertaş için de Bozkır'ın tezenesi e, mahlazı kullanılır. E, yani o tarafta anarken insanları bu Bozkır tabiriyle bir ilişkilendirme vardır. E, coğrafi olarak çok verimli toprakların olduğu yerler değil diyelim. Şimdi C W Enerji'ye bakınca da e, bir tepki süreci var. E, ve teknik göstergelerde de yukarı yönlü hareket e, ivmesini koruyor. Yani e, şu anda e, şunu söyleyeyim. Bir trendi var ve bu trend bozulmadan e, burada çok uzaklaşmak doğru değil kanaatimce. Şu trendi stop kabul edip Mevcut pozisyonu korumak e, ya da bu trende yakın yerlerden belki alım değerlendirmek de değerlendirilebilir. Kabaca yirmi beş otuz civarı. E, bu, bu seviyenin altına inilecek olursa, yani şu son trend kırılacak olursa stop yapmakta fayda olabilir ama onun haricinde bu trendin üzerinde kaldığı müddetçe pozisyon taşınabilir burada.
Çok teşekkür ederiz Üzeyir Bey. Yavaş yavaş son soruları alıyoruz. Ercan Bey Migros hissesini sormuş.
Yani şöyle söyleyeyim, perakende tarafında e, şok, Migros, hani e, genel bir yavaşlık var. Aslında mesela yüksek gelen enflasyonun perakende sektörünü canlandırmasını beklersin. Ama çok bir etki olmadı. Yani üçünde geldi, bir yukarı deneme, geri kapanış, ertesi günde endeksle beraber düşüş. Yani şu enflasyonun yüksek olduğu, faiz indirimlerinin biraz yavaşladığı bir atmosferde gıda perakendeciliği burada avantajlı bir konumdadır aslında. Ee, o nedenle ben en kötü sanki geride kalmış gibi gözüküyor. Teknik göstergelerde de bir toparlanma eğilimi var. Yani kısa vadede bence defansif özelliği de olur. Yani şu bölgeyi e, kabaca dört yüz altmış lira stop kabul edip üstünde pozisyon taşınabilir burada da.
Çok teşekkür ederiz. O zaman son olarak Uğur Bey, iyi yayınlar. Eskar için görüşleriniz nedir? Çok düştü. Uzun vadede düşünülebilir mi demiş.
<clears throat> Hiç takip ettiğim bir hisse değil açık söylemek gerekirse. Çok düştüğünden kasıt yani şu zirveye göre düşmüş gibi gözüküyor ama o zirveye niye gitti? Orayı da iyi analiz etmek lazım. Yani hisse sekiz sekiz buçuk liradan, tabii bölünme fiyatları var, halka arz fiyatı o değil ama e, bölünmüş fiyatlarla seksen sekize, seksene gitmiş. Yani neredeyse ona katlamış. Hani kazan doğurmuş tabiri caizse, sonra da ölmüş. Yani hani diyor ya, doğurduğuna inandınız. E, buraya niye gitti? Buraya düşmesi de çok şaşırtmamalı. Hani şu an bakınca da e, sekizden on dokuza, on sekize gitmiş gibi bir gözüküyor. Yani yüzde yüzden fazla bir getiri var yaklaşık iki yıllık bir süre zarfında. E, çok da e, şey değil, e, yani e, az gitmiş diyebileceğim bir şirkette değil. Çarpanlar bir buçuk civarında bir piyasa değeri, defter değeri var. Karlarını vesaire çok net bilmiyorum. O nedenle çarpanla ilgili aşırı pahalı ya da ucuz diyemeyeceğim ama teknik görünümde, genel grafik oluşumunda zayıf. Ama varsa bir pozisyon, şurada gördüğü en düşük seviyeyi, şurayı gördü herhalde, on sekiz elli dört, on sekiz elli dört, elli stop seviyesi olur. Ama güçlü bir hareket içinde bir gerekçe görmüyorum açıkçası teknik görünümde.
Çok teşekkür ederiz Üzeyir Bey. O zaman bugünkü yayınımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, tekrar teşekkür ederiz Üzeyir Bey. Kıymetli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimize de teşekkür ederim.
Herkese selamlar olsun. Bol kazançlı günler olsun diyelim.
Haftaya salı görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere.